T R Gamer Trangue kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mobilde e, Slider.io oynayacağız. Arkadaşlar kanalımda normalde P C oyunları olacak. Ka-, e, yalnız bilgisayara format attım. Birkaç oyun yüklenmesi gerekiyor. O yüzden arkadaşlar böyle bir beş altı falan video şey olacak. E, mobil oyunlar hakkında olacak. Arkadaşlar şimdi offline Slider.io oynayacağız. Birazdan da online oynayacağız. Ama bir on, offline'da bir birinci olalım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bunda birinci olmak çok kolay ve ben biraz güzel oynuyorum. Ama şöyle bir adamı yiyelim. Selamun aleyküm. Şöyle adamı yerler. Hop. Şöyle bir daha çeviririm seni. Gülüm, anlatabildim mi? Morsun, morsun, mororsun. Morsun kombat. Evet arkadaşlar şimdi bunu da yedik. Güzel. Ee, bakalım iki bin puanımız var. Arkadaşlar bakalım sonuna kadar gideceğiz. Bakalım nereye kadar ulaşacağız. Şimdi şöyle bir oha çevirdim bunları. Oha, şey, aa büyüyüz lan aslında. Ee, hemen büyüyebiliyorsunuz arkadaşlar. Offline aslında kolay arkadaşlar ama ee, bilmiyorum, belki siz tam yapamayabilirsiniz. Yani adamları alamayabilirsiniz. Yani adamlar hep dönüyor ve kaçıyorlar. Yani hiç dalmıyorlar veya birbirlerini yemiyorlar arkadaşlar. Bunlar birbirlerini yememeye komutlu galiba. Çünkü e, çok zor ölüyorlar. Ölüyorlar derken kaçmadıkları için. Abi şu anda çok büyük olduk bile. <laughs> Burası Bağcılar, welcome to Cehennem. Abi şu anda şey var. Türkiye darbeye girdi ama giremedi. Halk, bizim güzel halkımız durdurduğu için e, Recep Tayyip Erdoğan da çağırdı işte e, şeye, caddelere, meydanlara. Millet ona iniyor. Du, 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 du. Bunu çevirir miyiz? Çeviririz abi, çok rahat hem de. Oha, daha çevirmeden adam öldü yalnız. Çevirmeye gerek yok o zaman abi bir adam için. Onu da çevirmeden öldürdük zaten. Şuraya bakın, çevirmedi daha. Bir dakika abi, şunu şöyle, şunu ye. Şimdi şu... Aa, ölüyordum aslında. Hadi be. Aa, onu niye alamadım ya? Onu da alayım hemen. Abi what the fuck ya. Neyse arkadaşlar şimdi online'a girelim. Ee, oh yeah. Trangue. Çok sevdiğim bir isimdir, bilmiyorum. Neden sevdiğimi bilmiyorum ama seviyorum. Çünkü güzel bir isim. Evet arkadaşlar şu anda şeyiz. P V P modundayız.
Ninja. Arkadaşlar birinci on sekiz puan. Ee, onuncu YouTube adlı yedi bin dokuz sekiz bin liraya yakın işte arkadaşlar. Ee, şimdi şu büyü indirebilir miyiz diyeceğim, bir dakika abi. Şimdi bu offline'a benzemiyor yani, adamlar akıllı olabilir belki. Belki öyle. Çünkü bir, bunlar geri zekalı değil. Bunlar da akıllı. Bunlar da bir canlı. Belki biz daha akıllılar, bilmiyoruz. Ama bakacağız, öğreneceğiz. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımız yeni. Ee, bir sürü video gelecek abi. G T A olsun, işte şu olsun, bu olsun. Ee, belki başka videolar da gelebilir. Oyun videoları. Ananın kaşları var yani. Arkadaşlar biz offline'a devam edelim. Zaten ee, üç dakika dört dakika falan oldu abi. dört dakika oldu şimdi. Ee, sonra bir daha şey yaparız. Oynarız. Ee, bundan sonraki videom hit hit hit'ten gelebilir. Hit oyunu çıktı arkadaşlar. Hit diye. Ee, ondan gelebilir belki. Bir dahaki son, bir sonraki videom veya direkt yükleyebilirim. Ee, öyle arkadaşlar. Şimdi canım benim, gel buraya. Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Aslında ben seni çok seviyorum. Ama artık sevmiyorum. Çünkü ben ben dünyanın en güçlü Slither nokta i o oyuncusuyum. Wow! Böyle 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 böyle. Bu hareketleri ilk defa göreceksiniz. O da benden. Uuu, hadi amına koyayım. Bütün hızımı harcadım sizin için ya. Lanet olsun ya. Arkadaşlar bir kere daha ölme, bir kere daha ya arkadaşlar. Eğlenceli olsun da abi. Siz eğlenin yeter benim için. otuz üç bin dokuz yüz kırk yapmıştım bir kere. Bu arada onu da açıklamak gerekirse. Ee, abi çok fazla kişi gidiyor yalnız meydanlara, Bağcılar'da hele. Çok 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 fazla kişi gidiyor. Bağcılar'da yeni taşınmış zaten Bağcılar'a. Böyle bir iki üç ay falan oldu. Neyse abi şimdi şöyle şunu topla, şunu topla. Selam dostum, nasılsın ya? Ananın kaşları kara. Distance, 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 distance. A A A A E E A A A A E E A A A A E E A A A A A A A A A E E A A A A E E A A A E E E E La la le le la la le le. Hayır, hayır. Oha. What the fuck musun, uç musun, musun? Çıkın gel buraya. Seni yemem lazım. Yoksa Evet arkadaşlar, şimdi ben büyüyeceğim, sonra geleceğim, geri döneceğim. Evet abi, büyüdüm. Bir daha yayın şey videoyu açtım. Şimdi bu sefer beşe gireceğim arkadaşlar. beşe girdikten sonra videoyu keseceğim. Keseceğim derken kapattım. Çevirmedim. Çünkü şunu böyle çevireceğim abi. Böyle ne oluyor abi? Böyle daha sanki şey oluyor gibi böyle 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 gidecek abi. Sonra böyle açılacak. Şunu alayım. Hadi aman. Ya abi ölün işte daha bak hadi. Hah. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Abi şu anda dört bin puandayız. Şöyle gidelim. Hadi öl amına koyayım. üç, iki, bir. Tam saniyesinde öldü. Bir seni alalım. Tam bu kadar yeter ya. Aynen. Arkadaşlar ee, bir, bir yirmi bin puan yapmamız lazım ilk beş için. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bugün şey görmüştüm. Bir YouTuber oynuyordu. Ee, Ahmet Saka'ydı galiba. Abi adam oyununda birincilikte yüz bin, yüz bir bin bine puan olan birisi vardı. Abi onu buradan çok tebrik ediyorum açıkçası. Yani ismini falan bilmiyorum ama arkadaşlar yani yüz bir bin, yüz bin yapmak çok zor zaten. Yani otuz kırk tane, elli tane değil, tam tamına yetmiş tane falan benim gibi yemeniz lazım. Tam yetmiş tane benim şey yemeniz lazım. Çünkü aynı puan gelmiyor zaten galiba benim bildiğim kadarıyla. Hemen şöyle şuradan alsam sığmadı. Ah, kafa attık. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik zaten. Görüşmek üzere. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, beğenin de arkadaşlar. Lütfen please and